Dünyada o kadar çok katliam işleniyor, o kadar çok masum insan Nemrutların gadrine uğruyor ki. İnsanlık başta İslam coğrafyası olmak üzere o kadar çok katliam yaşadı ki. Afrika'dan Amerika kıtasına, Avrupa'dan Asya'ya milyonlarca insan bir hiç uğruna öldürüldü ve hala öldürülüyor. Bu katliamların unutulmaması, ders ve ibret için gelecek nesillere aktarılması adına bazılarını tekrar hatırlara sunacağız. Tabi yaşadığımız coğrafyada tıpkı dünyanın farklı bölgelerinde benzer katliamlara sahne olmuştu. Bu insan kıyımlarından biri de hiç kuşkusuz Zilan katliamıydı. Van'ın Erciş ilçesine bağlı Zilan Deresi'nde on binlerce Müslüman Kürt bin dokuz yüz otuz yılında hunharca katledildi. Aradan geçen uzun yıllar Zilan katliamını unutturamadı. Zilan demek, hamile kadınların karınlarının deşildiği, bir halkın topluca katliamdan geçirildiği kara gün demek. Zilan demek, Müslüman bir milletin acı ve keder dolu tarihi demek. on üç Temmuz bin dokuz yüz otuzdan bugüne aradan geçen uzun yıllar çoluk çocuk, kadın erkek, genç yaşlı denmeden katledilen binlerce insanın acısını unutturamadı. Yönünü batıya çevirmiş yeni rejim, ulus devlet anlayışıyla hareket edip Müslüman Kürtleri katliamlardan geçirmişti. Şeyh Said'in şehit edilmesinden sonra sadece kıyama katılan kişiler ve aileler değil, kıyama katılma sözü verip katılmayan veya katılamayan, kıyamdan haberi olmayan için de sürgün kararı çıkartılmıştı. Sürgün Ağrı'da şok etkisi oluşturmuş, sürgün emrini duyanların bir bölümü teslim olmamış, direnme kararı almıştı.
Yakalanıp sürgün edilenlerin bir bölümü ise sürüldükleri yerlerden kaçıp Suriye'ye geçmişti. Resmi rakamlar on beş bin insanın katledildiğini açıklarken resmi olmayan bilgilerse bu rakamlardan çok daha fazlasını aktarıyordu. İnsanlığın en ağır suçlarından birinin işlendiği o süreçte köyler yakılmış, insanlar evlerini terk etmiş, zorla topraklarından sürülmüştü. O gün bu olaylar Cumhuriyet Gazetesi'nde şu şekilde kaleme alınmıştı. Ağrı Dağı tepelerinde teyyarelerimiz çok şiddetli bombardıman ediyorlar. Ağrı Dağı daimi ve infilak ateş içinde inlemektedir. Demir kartallar asilerin hesabını temizlemektedir. Zilan Deresi ağzına kadar ceset dolmuştur. Birleşik Krallık Dışişleri Bakanlığı'nın yani İngilizlerin raporundaysa Zilan'da silahlı olmayan sivillere karşı gerçekleşen katliam askerlerin büyük bir başarısı olarak yer almıştı. Rejim bütün dış müttefikleriyle birlikte harekete geçmişti. Sosyalist Sovyetler Ankara hükümetine uluslararası destek sağlamış, Ankara İran Şahı'yla anlaşmıştı. Türkiye ile İran arasında toprak değişimi yapılmış, Van vilayetinin İran'a sınır bir bölümü Ağrı Dağı'nın doğuda kalan kısmı karşılığında İran'a verilmişti. Rejime baş kaldıranların İran'a geçişleri engellendi ve katliama girişildi. Rejim dış destek sağladıktan sonra hava kuvvetlerini güçlendirerek bölgeye yönlendirmişti. Bombardıman için seksen uçak kullanılmış, Yunanlara karşı yapılan büyük taarruza katılan askerden daha çok asker bu bölgeye seferber edilmişti. Akıllara durgunluk veren Zilan katliamına şahit olanların anlatımları da mezalimin boyutlarına işaret ediyordu. Ağrı Dağı başkaldırısından sonra Zilan Vadisi'ne sığınan Kürtlere dönemin Kolordu Komutanı Salih Paşa tarafından yürütülen askeri harekatla tam bir soykırım uygulanmıştı. Uçaklar tarafından Zilan bölgesi bombalanmış, dağlar ve dereler ateş altına alınmıştı. Bölgenin giriş ve çıkışları tutulmuş ve bölge on binlerce asker tarafından kuşatılmış, katliam başlamıştı.
Yeni doğmuş bebekten doksanlık ihtiyara kadar her yaş ve her cinsiyetten insan mitralyöze tutularak, süngülenerek buğday başağı biçilircesine yok edilmişti. Toplam kırk dört köy ateşe verilmiş ve yaklaşık on beş bin kişi de Çeme Gurceme Vadisi'nde birbirlerine bağlanarak toplu bir şekilde vahşice katledilmişti. Diyarbakır eski milletvekillerinden Cavit Torun, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanan kanlı hadiseleri Dersim katliamına işaret ederek şöyle değerlendiriyor. Cumhuriyet çok kanlı kurulmuş. Bunu hepimizin çok iyi bilmesi lazım. Dersim'de meydana gelen olaylarda on üç bin sekiz yüz altmış iki kişi katlediliyor. Dersim'de bombalama işini yapanların içinde Sabiha Gökçen var. Atatürk'ün manevi kızı, pilotu. Hiç kimsenin haberi yok. Sabiha Gökçen'in bu işi yapmış olduğundan kimse haber alamadı da Sabiha Gökçen'den de bir bilgi almadı. Mümkün mü ki on üç bin sekiz yüz altmış iki kişi öldürülecek ve bu işten kimsenin haberi olmayacak? Araştırmacılar İstiklal Mahkemeleri arşivlerinin açılmasıyla aslında bölgede onlarca Dersim, bir o kadar da Zilan gibi katliamlar gerçekleştiğinin görüleceğine işaret ediyor. Kamuoyunun da yine bu yönde bir beklentisi var. bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said Kıyamı'nda, bin dokuz yüz otuzda Zilan'da, bin dokuz yüz otuz beşte Dersim'de genel olarak bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli yılları arasında neler yaşandığına dair hem İstiklal Mahkemelerinin hem Genelkurmay'ın arşivlerinin açılması hem hadiselerin karanlık noktalarına hem de yaşanan insanlık dışı uygulamaların boyutlarına ışık tutacağı belirtiliyor. Başta Müslüman Kürt halkı olmak üzere vicdan sahibi olan herkes, başta Zilan katliamı olmak üzere bölgede işlenen cürümlerin sorumlu olanların teşhir edilip mahkum edilmesini istiyor.